Sinan Erdem Spor Salonu'nda dev derbiye başlıyoruz. Veseli ve Dunston hava atışı için yükseldi. Dunston çeliyor ama Melli'de kaldı top. Kostas Sloukas köşede Melli var, onu gördü. iki saniye kala üç sayılık atış. Nicolo Melli'nin üçlüğüyle başlıyor mücadeleye Fenerbahçe Beko. Buğrahan Tuncer. Bryant Dunston boyalı bölgede. Bryant Dunston'a indi top Dunston. Bu kez onu daha erken hatırladı Anadolu Efes. Buğrahan Tuncer. Bryant Dunston tekrar Micic'e çıktı.
Oo.
Vasilije Micic içeriye çok güzel kıvrıldı, turnikeyi bırakıyor Vasilije Micic. Veseli içerideydi. Gigi Datome fake'ine cevap aldı. Jan Vesely. Veseli Buğrahan bir kez daha araya girdi, çaldı topu. Adrien Moerman müsait, onu görüyor. Tek elle smaçı vurdu. Adrien Moerman. James Anderson. James Anderson içeriye giriyor bu kez, topu kaçırdı, turnikeyi bıraktı James Anderson. Nikola Kalinic. Melli. Üçlük denemedi bu kez. Orta mesafeli atışı Nicolo Melli atmaya devam ediyor. sekiz sayıya ulaştı. Forvet'te Jan Vesely'nin perdesi vardı. Bobby Dixon yerde kaldı. Bryant Dunston çembere doğru gitti. Smacı vuruyor Bryant Dunston. Datome. Aldı arkasına James Anderson'ı. Gigi Datome imzayı atacak mı? Gigi Datome imzayı atacak. James Anderson. Veseli karşısında yine el üzerinden uzaklardan bir üçlük. James Anderson. Bugün sürpriz katkı yapan isimlerden biri. Melih Mahmutoğlu girdi içeriye. Bobby Dixon tekrar. Melih tepede boş üç sayılık atışı. Melih Mahmutoğlu. Bobby Dixon içeriye daldı. Köşeyi görüyor Nicolo Melli. Metecan arkasında kalmaya çalışacak. Nicolo Melli, Jan Vesely. Smaçla bitiriyor Jan Vesely, asist Nicolo Melli'den geldi. Micic dışarıya çıkardı James Anderson, üç sayılık atışı James Anderson'dan bir üçlük daha geliyor.
Hayat vermeye devam ediyor James Anderson.
Melli döndü, atışı Nicolo Melli'nin kaçtı. Datome rebound aldı. Oradan çıkartıyor Kostas Sloukas'a, onun üç sayılık atışı Kostas Sloukas hücum reboundu üçlüğü getirdi beraberinde. Vasilije Micic Veseli'nin yanından geçti, dışarıya çıkartıyor. Moerman bekletmeden Larkin'e aktardı. üç saniye, iki saniye, Bryant Dunston'a indi top. Dunston isabeti buluyor orada. ikide bir attı Kalinic. Ancak hücum reboundu geliyor Fenerbahçe Beko'dan. Gigi Datome'nin de üçlüğü hemen sonrasında. Ki Efes'te bugün hiç ikinci şans sayısı bulamadım.
Sıfır, evet. Sıfır hücum reboundu Anadolu Efes şu ana kadar.
Larkin çembere gitti. Yine Melli'nin üzerine gidiyor. Shane Larkin bitirdi bu kez. Kostas Sloukas içeriye girdi. Kostas Sloukas kendi şutunu yarattı süre dolarken Kostas Sloukas. Şimdi Veseli Dunston mücadelesinde yeni bir perde açılacaktı. Datome'ye çıktı top tekrar. dört saniye, üç saniye. Gigi Datome el üzerinden. Gigi Datome şöyle bir bench'e döndü. Bütün Fenerbahçe Beko bench'i de zaten ayakta orada.
Evet, inanılmaz bir mücadele oluyor.
Kritik atış.
James Anderson geçiş hücumunda üçlüyü gönderiyor. James Anderson'ın üçüncü üçlüğü bu. Kalinic, Moerman arkasındaydı. Nikola Kalinic'e blok geldi Bryant Dunston'dan. Ki Doğuş, Burahan, Simon olmayan ismer Beaubois.
Aynen. Yani bu arada Doğuş Balbay'ın da
Bu arada Gigi Datome üçlüklere devam ediyor.
Oo.
Vesely dışarıya, Kalinic boş, sağ forvetten Nikola Kalinic. Önce Datome, sonra Kalinic. Fark bir anda altıya çıktı ama bu karşılaşma için altı büyük bir fark da olabilir. Ergin Ataman'dan mola geliyor. Larkin içeriye girdi. İstediği boşluğu bulamadı. James Anderson el üzerinden üç sayılık atışı. James Anderson da atmaya devam ediyor. Nikola Kalinic beş saniye, dört saniye. Kalinic kendine şut aradı. Veseli'ye bırakıyor. Havada tamamladı Jan Vesely. Son anda.
Bir şekilde kompanse etmeyi başarabilen bir takım var. Bugün de reboundu seçmiş durumda Fenerbahçe Beko.
Bir de üçlükleri belki yanına yazabiliriz.
Aynen yüzde yüz.
Kostas Sloukas tam derken üçlüğü gönderdi. Bir de faul istiyor Kostas Sloukas. Dunston'a çarptı orada Bobby Dixon. Bobby Dixon üç sayılık atışı. Bobby Dixon. O da bugün çok devreye girememişti. Üçüncü üçlük denemesinde ilk isabeti. Bu maçın toplantısı da sanki ateşli geçecek Tufan. Bu arada Shane Larkin araya girdi. Shane Larkin boş turnikeyi bırakıyor. Datome'den içeriye Melli. Jan Vesely, Bobby Dixon bir üçlük daha mı? Bobby Dixon tepeden üst üste iki isabet. Anadolu Efes'te ise Vasilije Micic. Vasilije Micic bu arada sonunda o üçlüğü attı. Laneti adeta kırdı kendi üzerindeki.
Evet, ve o
Bryant Dunston, Sertaç Şanlı beşi de Efes'te. Sertaç'a çıktı, bir üçlük de ondan mı gelecek? Sertaç Şanlı! Anderson'dan sonra önce Micic, sonra Sertaç. James Anderson çok hızlı geldi Efes. James Anderson! on dokuz sayı James Anderson'dan, beş üçlük. James Anderson çok iyi hissediyor kendisini. James Anderson!
büyük bir kriz var.
Öne geçme fırsatı Anadolu Efes için. Micic, Sloukas'ın üzerine gitti. Vasilije Micic! Orada teknik faul geliyor Kostas Sloukas'a.
Teknik faul, aynı zamanda bir de basket var.
Basket de var. Aldatmaya yönelik bir hareket olarak yorumladı hakemler. Son elli saniye artık. Shane Larkin orada topu neredeyse kaybedecekti.
Oo.
beş saniye, dört saniye. Larkin Melli'nin yanından geçti. Arkadan bloğu yaptı Melli Dunston. Son anda elden çıkardı Bryant Dunston.
Oo, inanılmaz bir sayı.
altmış altı altmış üç. Sloukas geçti Dunston'ın yanından. Kostas Sloukas'a turnikeyi bıraktı. Önce Dunston, sonra Sloukas. Vesely geldi. beş saniye, dört saniye. Kostas Sloukas Dunston karşısında. Sloukas top elinde son anda. Kostas Sloukas attı. İsabet yok. Anadolu Efes kazanan taraf oluyor. altmış yedi altmış beş. Željko Obradović Ergin Ataman'ı kutluyor değerli izleyenler.